Biz bir dükkan tutulacağında, bir iş yeri açılacağında o alanın enerjisine bakabiliyoruz. E, temiz mi, dengeli mi, değil mi? İşte o bulunduğu binada, yerde, toprak altında olumsuz etkileyen negatif bir enerji var mı gibi gibi birçok konulara bakabiliyoruz ve bununla ilgili dengeleme çalışmaları yapabiliyoruz. Aynı şeyi ev içinde söyleyebiliriz. Eğer daha önce oturduğunuz evde bir cinayet işlendiyse, sık sık kavgalar olduysa, uzun süre hasta olan birisi o evde yaşadıysa gibi gibi bunu çoğaltabiliriz. O enerji yine evin duvarlarında, evin enerjisinde, alanlarında kayıtlı kalıyor. Bu yüzden evleri nasıl ki evimizin içinde temizlik yapıyorsak, enerji temizliği de yapmamız o kadar önemli arkadaşlar. Bunun için biz tekniklerimiz var. Bunları kullanıyoruz ve bunu yapıyoruz. Dengeleme, temizleme işlemi yapıyoruz. Bu da gerçekten çok önemli ve değerli bir konu. Aslında herkesin hayatına eklemesi gereken bir konu.